10 Beşiktaşlı görseli gösteriyoruz. 7 bilene tişört, 10 bilene sweatshirt hediye ediyoruz.
Biz bilemezsek kimse bilemez, onu söyleyeyim kardeşim sana.
Öyle mi diyorsun? İlk ismimiz kolay bir isim.
Manuel Fernandes.
Manuel Fernandes.
Çok güzel. Bir de bir. İkinci ismimiz Trabzon'da da oynadı.
Uğur İnceman diyeceğim.
Değil, hayır.
Değil değil.
Pas geçip dönebiliriz.
Tamam, pas geçelim.
Pas de.
Fener'de de oynadı.
Fenerbahçe'den gelen şey Ali
Evet, Fener'de oynadı.
Ali Güneş, Ali Güneş.
Güneş. Ali Güneş, evet.
Evet, çok güzel. 3'te 2. Bir sonraki ismimiz bir kaleci.
Fevzi benim
Fevzi.
Fevzi Adaş'ın.
Bunun adaşı.
Evet.
adaşım evet.
Bir sonraki ismimiz Milan'dan geldi.
Milan'dan gelen. Yok. Milan Asamoah diyeceğim
Sonra tekrar bir Milan kariyeri var.
Yok.
Değil, değil, değil.
geliyor ama değil.
Değil. Dur oğlum bir dakika, bir dakika ya dur.
Dur lan. Ya döneceğiz, dilimin ucunda çıkmıyor.
Bir sonraki ismimiz en genç yeteneklerden biri. Döneminin Arda
Muhammed.
O
Güler'i.
Muhammed.
Evet, Muhammed çok güzel.
Muhammed.
Bir sonraki ismimiz efsanedir.
Aa, Ali
Ali.
Ali Gültiken.
Gültiken, ona söylemeye gerek yok.
Bir sonraki isim Takoz.
Recep. Recep.
Takoz Recep, Sakarya Karasu
Evet, Takoz Recep.
Cordoba.
efsanemiz.
Cordoba değil, hayır, hayır, hayır.
Cordoba geç.
Panko.
Kaleci Panko.
Evet. Bir sonraki ismimiz
Guti.
Guti.
Cunti, evet. İki isim bilemedik.
Bir dakika.
İyi ki bu isim. Pasaportlu.
Erman ya, Erman ya.
Hayır, değil, değil, değil.
Ya yok ya, dilimin ucunda çıkmıyor ya.
Erman değil.
Bir saniye ben.
Bilmiyorum ya.
Bir sonraki deminki Ganalı'yı bulalım.
Yani birisi abisi,
Abi kardeş oynuyorlar bunlar. Biri Karar milli takım, biri Alman milli takımında oynuyor ya.
Evet, evet.
biri kardeşi. Söylesen ha o diyeceğim. <laughs> Ama diyemiyorum.
O zaman söylüyorum abi.
Söyle.
Bir dakika.
Boateng.
Ha, Boateng.
Boateng.
Evet, Kevin Prince Boateng olacaktı bu isim.
Frank Boateng.
Diğer isim de Erkan Zengin olacaktı.
Ha. Hadi gel bir öpeyim seni. Ah.
Haydi almadan gelmeyin.
Ah.